Bu yıl hem havanın güzel olmasından dolayı hem de e, pandeminin biraz seyrekleşmesinden dolayı tekrar ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza bu geleneğimizi sembolik de olsa başlatalım diye e, niyetindeydik. Ve Demokrasi Meydanı'nda e, böyle bir çadır kurduk. İlk önce aslında e, iki bin beş yüz üç bin civarında bir çadır kurduk. E, hem havaların e, düzgün olması, güzel olması, e, hem de o eski geleneği, e, o hatıraları yaşamak için dün e, ciddi anlamda bir e, beklemediğimiz e, miktarda e, vatandaşımız buraya teveccüh etti. Onun için biz bugün tekrar yeni bir karar aldık ve buraya e, beş bin vatandaşımızın e, aynı anda iftar yapabileceği şekilde düzenledik. Şu an hazırlığımızı ona göre yapıyoruz. Tabii Demokrasi Meydanı'nda bizim e, sayımızı beş bine çıkardık. Aynı zamanda dört binde bizim mahallede her gün bir mahallede olacak şekilde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın evlerine mahallelerde dağıtıyoruz. Fakat dediğim gibi burası daha çok e, o eski Ramazanları yaşayabilmek için o eski e, iftar çadırları kültürünü e, yaşatabilmek adına e, burayı beş bin kapasiteli bir vatandaşlarımıza hizmet edebilecek e, seviyeye çıkardık.